Merhaba arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın 2533 kamu işçisi alımı ile ilgili önemli açıklama. Sevgili gençler, Milli Savunma Bakanlığı 19 ilimizde bulunan askeri iş yerlerine 2533 daimi statüde kamu işçisi, bakın burası çok önemli, daimi statüde kamu işçisi alıyor. Bu iş yerleri çalışanlara mali ve sosyal hakları yönünden önemli avantajlar sunması ve güvenceli iş yerleri olması sebebiyle Türkiye'de en çok tercih edilen iş yerleri durumunda. Başvurular 2 Temmuz'da başladı. 6 Temmuz 2021 Salı günü sona erecek. Çok kısa bir tarih, bakın 2 Temmuz'da başladı. 6 Temmuz 2021 Salı günü sona erecek. Başvurular İşkur'un internet sitesinden, hizmet noktalarından ve Alo 170 ile yapılabilecek. Buna da dikkat edelim. Başvurular İşkur'un internet sitesinden, hizmet noktalarından ve Alo 170 ile yapılabilecek. Aralarında Hava Bakım Fabrika Müdürlükleri, eski Hava İkmal Bakım Merkezleri yani Ana Bakım Fabrika Müdürlükleri, tersaneler, dikim evleri gibi askeri işyerlerine alınacak kişiler, işçiler bu ilan döneminde Afyonkarahisar, Ankara, Balıkesir, Çanakkale, Diyarbakır, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Hatay, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Mersin, Muğla, Niğde ve Sivas illerimizdeki askeri iş yerlerinde çalışacaklar. Bu iş yerlerine her bir işin özelliğine göre mesleki ve teknik lise mezunları ustalık belgesi, mesleki yeterlilik kurumu belgesine, kurs bitirme belgesine sahip olanlar ile ilkokul, ortaokul ve lise mezunları başvuru yapabiliyor. Bu da önemli arkadaşlar. İlkokul, ortaokul ve lise mezunları başvuru yapabiliyor. Diğer tahmil, tahliye ve ilgili yük taşıma işçileri, ambalajcı, ambar görevlisi gibi işler için ilk, orta, lise mezuniyeti yeterli olunabilirken diğer işler için mesleki ve teknik lise diploması ya da ilgili meslek üzerine alınmış belge gerekiyor.
Açık işlere başvuracak adayların 18 ila 35 yaş arasında olmaları. 18 ila 35 yaş arasında olmaları, yani 6.07.2003-02.07.1986 tarihleri arasında doğmuş olmaları gerekmekte. Alımlar ülke genelinde yapılacağı için adayın iş yerinin bulunduğu yerde oturma zorunluluğu bulunmuyor. Tüm işlere erkek ve kadın adaylar başvuru yapabiliyor. Erkek adayların askerliğini yapma zorunluluğu yok. Tecilli ya da muaf olması yeterli. Adaylar sadece bir ilana başvuru yapabilecekler. Bir iş yerindeki bir meslek koluna sadece başvuru yapabilecekler. 2 yıllık ön lisans ve 4 yıllık lisans öğrenimini bitirenler ilgili işin gerektirdiği belgelere sahip olsalar bile başvuru yapamayacaklar. Son başvuru tarihi 6 Temmuz 2021 Salı günüdür. 6 Temmuz 2021 Salı günüdür. Son başvuru saati kesin değildir. Başvuruların o gün 23.59'a bırakılmamasını, 5'e kadar tamamlanmasını tavsiye ediyorum ben. 28 Temmuz 2021 Çarşamba günü Ankara'da noter huzurunda, bakın burası da çok önemli. 28 Temmuz 2021 Çarşamba günü Ankara'da noter huzurunda yapılacak kura ile her bir iş pozisyonunun 4 katı kadar aday sözlü uygulamalı sınava alınacak. Bu sınavda başarılı olup belgelerini tamamlayanlar yapılacak inceleme sonunda işe başlayacak. Milli Savunma Bakanlığı MSB'ye bağlı iş yerlerindeki açık işlere alım şartlarını ve başvuruların yapılışı aşağıda açıklanmaktadır. İnternet üzerinden başvuru. Birinci olarak www.işkur.gov.tr adresinden İşkur sitesine giriniz. İlk yapmanız gereken. İkinci olarak internet şubesi kutucuğunu tıklayınız. Açılan ekranda bulunan iş arayan bölümünün altındaki giriş kutucuğunu tıklayınız. İşkur'a üyeliğiniz yok ise üye ol kutucuğunu tıklayarak üyelik işlemini yapınız öncelikle.
Bakın, internet şubesi kutucuğunu tıklıyorsunuz. Açılan ekranda bulunan iş arayan bölümünün altındaki giriş kutucuğunu tıklayacağız. Eğer İşkur üyeliğiniz yok ise önce üye ol kutucuğunu tıklayarak üyelik işlemini, yani üyelik girişinizi yapınız. Açılan ekranda iş arayan girişin altında bulunan TC kimlik No ve şifreyi giriniz. Alttaki iş arayan giriş kutucuğunu tıklayınız. Yeni ekranda bireysel kullanıcı altındaki iş ilanlarını tıklayınız. Yeni sayfadaki aradığınız pozisyon, meslek, nitelik, beceri, firma adını yazınız. Kutucuğuna MSB yazınız. Sağ alttaki ara kutucuğunu tıklayınız. Az sonra diğer kimya teknisyenleriyle başlayan 35 sayfalık işleri göreceksiniz. Her bir iş ile ilgili detaylı bilgiye genel hususlar, özel şartlar, ilan şartları, işin üzerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Öğrenim gördüğünüz okul ve alanla ilgili başvuru yapabileceğiniz işleri çok dikkatli bir şekilde inceleyiniz. Tüm işler içinde seçtiğiniz birinin üzerine tıklayarak açılan iş ile bilgilerin en altındaki ön yazı ekleme başlığının altına eğitim gördüğünüz okulları, çalıştığınız yerleri ve mesleğiniz ile ilgili yaptığınız çalışmaları yazınız. Daha sonra bu sayfanın altında bulunan başvur butonunu tıklayınız. Başvurunuzun kabul edildiğine ilişkin yazıyı gördükten sonra başvuru işleminiz tamamlanmıştır. Şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başarılar sizinle olsun.